Herkese merhabalar. St. Louis'teki Chess 960 turnuvasında çok çok ilginç bir olay gerçekleşti. Hayatımda çok oyun izledim, çok şeye şahitlik ettim ama böylesini görmedim. Caruana turnuvayı kazandı. 37.500 dolar ödül aldı. Eminim ki turnuvaya gelenler zaten ciddi bir ayak bastı parası almıştı. Kasparov dahil. Kasparov dahil deyince hadi gelin olayın kahramanına bakalım. Kasparov fena yapmadı, %50 yaptı. Son turda Sevian'la oynuyor. Görüntüleri yavaşlattım yarı hızda. Piyonlu vezire çıkmak üzere, dikkatli bakarsanız görürsünüz. Çare yok ve Kasparov elini uzatıyor. Evet, ilginç, elini sallıyor. Ne demek bu? Bir durduralım. Normalde herhangi bir konumda karşı taraf size berabere teklif etmemişse elinizi uzattığınızda bu terk anlamına gelir. Ama Kasparov kazanç konumda, Sevian kayıp durumda ve Kasparov daha ne oynuyorsun bu durumu, terk işte der gibi herhalde kafasında şunu kurmuştu. Ben bu hamleyi de yapacağım ve rakibim terk edecek diye kafasında kurmuştu. Vakti bol. Kale şah çekmiş durumda ama şahla herhangi bir hamle yaptığında piyonun vezire çıkışına çare yok. Durum tamamen umutsuz. Kasparov da yılların efsanesi. Şu anda 61 yaşında. Ya bak oynamazsan oynayacağım diyor. <laughs> Sevian da elini yakalıyor. Evet, böyle ilginç bir durum. Kasparov mutlu, 61 yaşında turnuvada gençlerin önünde %50 sonuçta bitirdiği için. Ama Kasparov'un başka olayları da var. Bu 2016 yılından Hızlı satranç turnuvası Nakamura ile oynuyor. Yine yavaşlattım görüntüleri. Piyonu aldı. Atı aldı. Düzeltiyorum. O da aldı. Şimdi bakın. Atını bıraktı. Geriye alalım. Evet. Atını bıraktı. Tekrar yakaladı. Nakamura da fark ediyor tabii elbette ama oyundan sonraki açıklamasında da ne diyebilirim ki Kasparov diyor. Yani ona laf söylenmez diyor. Bu turnuva biraz rahat oynanıyor. St. Louis'teki turnuvalar rahat oynanıyor. Kasparov'un da hamleyi geriye almasına müsaade ediyor Nakamura. Ama daha kötüsü, bunu daha önce incelemiştik. Kasparov'un aktif oynadığı yıllarda Polgar'a karşı taşı bıraktıktan sonra, bu epey ağırlaştırılmış bir görüntü. Hamlesini değiştirmesi, bakınız elinin teması kesiliyor attan. Polgar da fark ediyor. O hamle de çok kötü bir hamle, kaybeden bir hamle. Ama sonra tutuyor ve Taşı oradan kaldırıp bırakmamış gibi yapıp taşı başka bir yere koyuyor. Evet, geri alıyor hamleyi. Polgar anladı, etrafa bakıyor bir gören var mı diye. Ama gören yok. Yandaki hakem havaya bakmakta. Hakem bilemedim ama yine çözünürlük çok iyi değil. Çok çok eski görüntü. Epey eski bir oyun bu. Ama bariz bir şekilde görüntülerde ortaya çıkıyor. Neyse, böyle ilginç konumlar derken yine Hans'ı anmamak olmaz. Bu sefer garibim kahramanı değil kurbanı olayın. Kasparov'la Sevian oyununa bakmıştık. Şimdi Sevian şahı aldı bir anda hamle sırası Hans'tayken <laughs> ve şahın kafasını kırıyor. Gülmemek için kendimi zor tutuyorum. Al diyor şahını, oyna madem istiyorsun, al şahını, ne yaptın diyor. Çıkalım dışarıda konuşalım bunu sıkıysa diyor. Ya ne çıkacağız falan bilmem ne. Hakemi çağıralım diyor. Ne yaptın? Hakem gel diyor, ağlıyor Hans garibim. İşte bunlar ilginç olaylar ama Kasparov'un olayına ilk kez tanık oldum. Rakibi adeta zorbalayarak zorla terk ettiriyor. Evet, akılda kalanlar bunlar. İlginç durumlar, ilginç konular. Umarım anlatımı beğenmişsinizdir. Beğeninizi esirgemezseniz sevinirim. Herkese sevgiler, saygılar.